Bir erkek size girdiğinde zihninde neler olup bittiği, çoğu kadının hayal edebileceğinden çok daha karmaşıktır. Bunun sadece fiziksel zevk ve rahatlama ile ilgili olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak o samimi anda, onun içinde nadiren başkalarıyla, bazen kendisiyle bile paylaşmadığı derin bir değişim olur. Çoğu erkeğin taktığı sakin dış görünüşün altında yatanları görebilseydiniz, sizi şaşırtacak bir kırılganlık ve çekicilik fırtınasına tanık olurdunuz. Günlük hayatta kendinden çok emin görünen erkekler, arzuladıkları bir kadınla birlikteyken neden birdenbire kararsız, neredeyse kırılgan hale gelirler? Neden sizden gelen küçük bir teşvik bile onların soğukkanlılığını tamamen kaybetmelerine neden olur? Erkekler için yatak odası, en derin güvensizliklerinin ve arzularının, anlamakta zorlandıkları şekillerde çarpıştığı bir savaş alanı haline gelir. Bunun tamamen fiziksel, sadece bedenlerin birleşmesi olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak ne kadar derin bakarsanız, çok daha ham ve görünmez bir şeylerin olduğunu o kadar çok fark edersiniz. Bu sadece arzu veya içgüdü değildir. Erkeklerin samimiyeti deneyimleme biçimini tamamen değiştiren temel bir fark vardır. Bir erkeğin yakınlık sırasında yaşadığı duygusal derinliği bu kadar basitçe özetlemek mümkün olmadığı için her şeyi bir anda açıklamak istemiyorum. Ama size şunu söyleyebilirim. O anda, tüm varlığını tanımlayan bir paradoks yaşar. Bir yandan güç, gurur ve onaylanma dalgası vardır. Diğer yandan ise aynı derecede güçlü bir korku ve güvensizlik dalgası vardır. Aklı hızla çalışır ama vücudunun size nasıl tepki vereceğini kontrol edemez. Bazen kadınlar erkeklerin o anlarda yaşadıklarını gerçekten anlasalardı, güven daha derin olur muydu diye merak ediyorum. Kırık kalpler daha az olur muydu? Yoksa bu bilgiyi manipüle eden veya istismar edenler olduğu için daha tehlikeli hale gelir miydi? Mükemmel cevaplarım yok ama şunu biliyorum, her erkek, kabul etse de etmese de, yakınlık sırasında kendini savunmasız hisseder. Partnerinin görünmez sinyalleri, herhangi bir iltifattan daha derin bir etki yaratır. Herhangi bir eleştiriden daha sert vurur. Ama çoğu erkek, tepkilerinin kendi algılarını ve değerlerini nasıl ortaya çıkardığının farkında değildir. Sana doğrudan sorayım, bir erkek seninle birlikteyken tam olarak uymayan bir şey aradığını hiç fark ettin mi? Gizlemeye çalıştığı gizli bir kırılganlık, işte bu anda maskesi düşer ve sakladığı şeyi ortaya çıkarır.
Çünkü bunu kontrol edemez. Bu yüzden birçok erkeğin bu açığa çıkmayı korkutucu bulduğuna inanıyorum. Onlar kendilerini soyunmamışlardır, siz onları soyundurmuşsunuzdur. Bazıları için bu çıplaklık korkutucudur. Bu yüzden bunu cesaret, hakimiyet veya bazen de kibirle örtbas ederler. Diğerleri ise bunu özgürleştirici bulur. Sonunda, gerçekten görülme korkusu kaçınılmaz olarak ortaya çıkar. Ve tam da bu farklılıklar, bir kadının bu kırılganlığa nasıl tepki vereceğini belirler ve bundan sonra olacakları şekillendirir. Beni en çok büyüleyen şey budur. Bir erkek, yakınlık sırasında aynı anda hem güçlü hem de kırılgan hissedebilir. Bu duvarlar yıkıldığında, hem gücü hem de asla sesli olarak dile getirmediği ruhunun sırları ortaya çıkar. Sonrasında, bu anın beklentilerini karşılayıp karşılamadığını değerlendirirler. Bu, derin bir bağa ya da tam bir boşluğa yol açabilir. Öyleyse bu paradoksun ilk katmanını inceleyelim. Güç ve kırılganlık nasıl bu kadar kafa karıştırıcı bir şekilde çarpışabilir? Bir erkek nasıl aynı anda hem güçlü hem de kırılgan hissedebilir? Bir erkek bunu asla itiraf etmese de, bu ikilemin neredeyse her samimi ilişkide var olduğunu fark edeceksiniz. Size girdiğinde, gurur dalgası onu sarar. Seçilmiş hisseder, sanki herkesin erişemeyeceği kutsal bir eşiği geçmiş gibi. O anda, erkekliği onaylanmış hisseder. Dünya onun iradesine boyun eğmiş gibi görünür. Ancak neredeyse aynı anda, inanılmaz derecede savunmasız hisseder. Çünkü en güçlü hissettiği an, aynı zamanda en açıkta hissettiği andır. Onunla ilgili her şeyi hissedebilirsiniz: ritmini, özgüvenini, tereddütlerini. Maske yok, kalkan yok, oynayacak rol yok. Onun ham gerçeğini deneyimlersiniz ve nadiren kabul ettiği bu korkutucu gerçeklik ona endişe verir. Eskiden erkeklerin sadece flört ederken veya kur yaparken reddedilmekten korktuklarını düşünürdüm. Ama şimdi onların en derin korkularının tam da buradaki, bu samimi anda ortaya çıktığını anlıyorum. Onun en gerçek halini yargılama gücü sizde. Tamamen savunmasız ve açıkta kaldığında, sizin tepkiniz çok büyük bir önem taşır. Sizin tek bir sesiniz, bakışınız veya hareketiniz onun ruhunu ya yüceltebilir ya da yıkabilir. Bu yüzden bazı erkekler, kırılganlıklarını göstermeden çabucak bitirmeye çalışır gibi samimiyete yaklaşırlar. Diğerleri ise gürültülü, baskın veya teatral davranışlarla aşırı telafi ederler. Paradoks burada yatıyor ve sık sık merak ediyorum, kadınlar bu içsel mücadelenin her iki tarafını da anlasalardı, daha fazla şefkat mi yoksa daha fazla yargılama mı olurdu? Onun egosunun ihtiyaçlarını bilmek ilişkiyi besler miydi yoksa daha fazla mesafe yaratır mıydı?
Şuna inanıyorum, kendini savunmasızlığa teslim eden, gerçekte nasıl olduğu görülme riskini göze alan erkekler, unutulmaz sevgililer olurlar. Çünkü mükemmelmiş gibi davranmazlar, sadece kendileri olurlar, rol yapmanın arkasına saklanmayı reddederler. Kendilerini korumak için duvarlar örmezler. Ve bu cesarete güvenle karşılık veren kadınlar, fiziksel bağın ötesinde bir şey yaratırlar, bir erkeğin mümkün olduğunu düşündüğünden daha fazlasını verme yeteneğini uyandırırlar. Ama işte burada samimiyetin ritmi değişir. Performanstan gerçek bağlantıya, korkuya dayalı dokunmadan güvene dayalı samimiyete. Beni daha da büyüleyen şey, bu paradoksun erkekler üzerinde neden bu kadar güçlü bir etkiye sahip olduğu. Neden aynı anda seçilmiş ve savunmasız hissetmek, onların deneyimlerinin bu kadar büyük bir bölümünü tanımlıyor? Çünkü samimiyet, erkeklerin olağan başa çıkma mekanizmalarına güvenemeyecekleri birkaç alandan biridir. Arkadaşlarıyla birlikteyken mizahın arkasına saklanabilirler. Toplum içinde para veya statüyle hava atabilirler. Ancak yatakta, tüm maskeler düştüğünde, gerçek benlikleri ortaya çıkar. Ne kadar isteseler de bu gerçeği inkar edemezler ve bu gerçek hem özgürleştirici hem de korkutucudur. Çünkü onaylanma ihtiyacı, reddedilme korkusu kadar yoğundur. İşte burada bir dönüm noktası gelir. Tepkinizin dramatik veya abartılı olması gerekmez, incelik genellikle daha etkilidir. Gözlerinizdeki yumuşaklık, nefes alışınız, hatta sessizlik bile onun korkularını ortadan kaldırabilir ve içindeki korkak çocuğu kendine güvenen bir erkeğe dönüştürebilir. Ancak her erkek bu paradoksu iyi bir şekilde ele almıyor. Bazıları kendi kırılganlıklarından o kadar korkuyorlar ki duygusal olarak kendilerini geri çekiyorlar. Bazıları ise onaylanmaya bağımlı hale geliyor ve her zaman daha fazlasını arıyor. Bazıları ise hem güçlerini hem de belirsizliklerini yönetmeyi öğreniyor ve kendilerine aynı anda hem güvenli hem de meraklı olmalarına izin veriyor. Bu erkekler en tutkulu, en derin bağ kuran yakınlığı yaratıyorlar. Kadınların samimi anlarda erkeklerin öz algısı üzerinde neden bu kadar güçlü olduklarını kendime birçok kez sordum. Sonuçta, erkekler yüzyıllardır birçok başka alanda gücü elinde tutuyorlar. Bazıları, samimiyetin hiçbir zaman güç dinamikleriyle ilgili olmadığını iddia ederek itiraz edeceklerdir. Kesin bir cevabım yok ama bu paradoksun var olduğunu ve her şeyi değiştirdiğini biliyorum. Bir erkek sizinle birlikte hem güçlü hem de savunmasız hissettiğinde, bu onun için kabul etmesi çok daha zor olan bir sonraki katmanı ortaya çıkarır.
Onaylanmanın ağırlığı. Onun için seks sadece arzu değildir, aynı zamanda bir kanıttır. İstenildiğinin, seçildiğinin, sizin en samimi hediyenize layık olduğunun kanıtıdır. Bu ihtiyaç, onun fark ettiğinden daha karmaşıktır. Erkekler çocukluklarından beri kendilerine değerli, arzu edilen, yeterli olup olmadıklarını soruyorlar. Ben bunu yüzeysel bir şey olarak görmezden gelirdim, onay arama zayıflık göstergesi olduğunu düşünürdüm. Ama dinledikçe ve gözlemledikçe, bu ihtiyacın herkeste, en kendine güvenenlerde bile var olduğu daha net hale geldi. Çoğu zaman, birisi ne kadar kendine güvenli görünürse, o kadar çaresizce o onaya ihtiyaç duyabilir. Bir erkeğin, zevkle yanıt verdiğinizi duyduğunda nasıl rahatladığını fark ettiniz mi? Başarılı olduğunu hissettiğinde nasıl daha cömert, daha özenli hale geldiğini, bu, onun arzuladığı onayı aldığı anlamına gelir. Mesele, onun bedeninin sizinkini fethetmesi değil, sizin onu kabul etmenizdir. Ve bu çok önemlidir, bir erkek başka her alanda başarılı olabilir, ancak istediği kadın tarafından arzulandığını hissetmezse, diğer her şey anlamsız hale gelir. Bu, sonsuz yeniliklerin peşinde koşan, sürekli olarak değerlerinin yeni teyitini arayan erkekler yaratır. Ancak burada bir tehlike yatmaktadır: onaylanmak, gerçek bir bağ kurmaktan ziyade birincil hedef haline gelirse, yakınlık paylaşmaktan almaya dönüşür. Erkek, varlığından ziyade performansa, zevk almaktan ziyade kanıtlamaya odaklanır. Gerçek yakınlık, sürekli onaylanma ihtiyacının ötesine geçmeyi gerektirir. Bir erkek, değerinin kanıtına ihtiyaç duymadan sizinle birlikte olabildiğinde, performansından endişe etmek yerine sizin zevkinizi merak edebildiğinde, güzel bir şey olur. Çaresiz enerji, cömert bir ilgiye dönüşür. Korkuya dayalı dokunma, keşfetmeye ve vermeye dönüşür. Ancak bunu daha da karmaşık hale getiren başka bir boyut daha var: biyolojik gerçeklik. Penetrasyon, erkeklerde bilinçli düşüncenin ötesine geçen ilkel bir şeyi tetikler. Sinir sistemleri tepki verir, hormonlar vücutlarını doldurur ve kimliklerinde bir değişiklik olur. İsteseler bile bu tepkilerden kurtulmanın bir yolunu bulamazlar. Bu nedenle bazı erkekler yakınlık sırasında farklı insanlar gibi görünürler. Günlük maskeler düşer ve daha temel bir şey ortaya çıkar. Bunun güzel mi yoksa endişe verici mi olacağı, tamamen bu maskelerin altında neyin yaşadığına bağlıdır. Bazı erkekler şefkat ve varlıklarını ortaya çıkarır. Diğerleri ise kontrol ihtiyacını veya derin korkularını ortaya çıkarır. Beni büyüleyen şey, kadınların erkekleri bu ham haliyle gördüklerinde nasıl tepki verdikleridir.
Bazıları bu savunmasızlıktan etkilenir ve kendi açıklıklarıyla karşılık verir. Diğerleri ise bu yoğunluktan rahatsız olur ve mesafe yaratır. Yine diğerleri ise bu bilgiyi güç olarak kullanmaya çalışır, karşılıklı kırılganlığın tek taraflı açığa çıkarmadan daha derin bir yakınlık yarattığını fark etmezler. Gerçek şu ki, bir erkek size girdiğinde, sadece bedenini paylaşmıyor, hikayesini de ortaya koyuyor. Tereddütleri, coşkusu, tepkilerinize gösterdiği ilgi, sosyal kişiliğinin altında kim olduğunu size anlatıyor. O anlarda, onun fiziksel formundan daha fazlasını elinizde tutuyorsunuz. Onun özünü görüyorsunuz. Bu yüzden bazı erkekler daha derin bir yakınlıktan tamamen kaçınırlar. Kendilerinin ne kadarını ortaya çıkardıklarını hissederler ve bu onları korkutur. Duygusal mesafeyi koruyabilecekleri geçici ilişkiler tercih ederler. Ancak kendilerini tamamen göstermeye izin verenler, genellikle beklemedikleri bir şey keşfederler, gerçekten tanınmak onları küçültmez, tamamlar. Paradoks burada zirveye ulaşır, kontrolü elinde tutmaya çalışırken erkekler kendilerini kaybederler. Kontrolü bırakarak kendilerini bulurlar. Hem güçlerini hem de kırılganlıklarını aynı anda kucaklayabilen erkekler, sadece daha iyi sevgililer olmakla kalmaz, daha bütünsel insanlar olurlar. Bu da beni belki de en önemli içgörüye getiriyor, onun kırılganlığına verdiğiniz tepki sadece o anı etkilemekle kalmaz, uzun süre sonra onun kendini ve yakınlığı nasıl gördüğünü de şekillendirir. Onun hem gücüne hem de hassasiyetine yer açabildiğinizde, ona erkeklik rolünü oynamak yerine tamamen insan olmaya izin vermiş olursunuz. Bu paradoksu yönetmeyi öğrenen erkekler, benim bütünleşik erkeklik dediğim şeyi geliştirirler. Güç ve kırılganlığı zıtlıklar olarak değil, birbirini tamamlayan güçler olarak görürler. Zayıf olmadan hassas, kibirli olmadan kendinden emin, pasif olmadan mevcut olabilirler. Bu erkekler, bir teknikte ustalaştıkları için değil, gerçek kendileri olmayı öğrendikleri için çekici hale gelirler. Bunu anlamak, yakınlığa yaklaşımımızı tamamen değiştirir. Onu bir fetih veya teslimiyet olarak görmek yerine, karşılıklı bir açığa vurma dansına dönüşür. Performans kaygısı veya onay arama yerine, merak ve cömertliğe dönüşür. Rollerinin arkasına saklanmak yerine, her iki kişi de gerçekte oldukları gibi ortaya çıkabilirler. Bir erkek size girdiğinde zihninde ve vücudunda olan budur: arzu, korku, umut ve tamamen tanınmak ve kabul edilmek için derin bir insanlık özleminin karmaşık bir senfonisi.
Bu, aynı zamanda onun yaşayabileceği en savunmasız ve potansiyel olarak en güçlü deneyimdir. Soru şu, bu bilgiyle ne yaparsınız? Birini bu kadar tamamen gördüğünüzde nasıl tepki verirsiniz? Cevabınız sadece o anı değil, aranızda mümkün olan yakınlık ve bağı da şekillendirir. Çünkü gerçek yakınlık, birine karşı güç sahibi olmakla ilgili değildir, birlikte güçlü olmaya cesaret etmekle ilgilidir.